Çay çarşısı. Bir bardak çay alır mıydınız? Çay bardağının altında hemen çay bahçesi. Ne kadar güzel düşünmüşler, değil mi?
Onun için diyorum ya, çok zor bir şey değil. İşte Giresun'da böyle bir şey yok.
Çay bahçesinin güzelliği.
Ama sınavın son senesi. Aynen inşallah. Gerçekten ben çok mutlu oldum ya.
Bahçeden direkt çaya. Değirmeni. Değirmen. Merhaba, kolay gelsin. Aa, çok otantik. Çok güzel. Baklacınız. Ay, kışın yakıyor musunuz bu zili? Çok güzelmiş. Sizi almadan şöyle çekeyim. Ay, sinimiz, bakır sinimiz. Bakır kaplar. Şu toprak kap değil mi köşedeki?
Evet. Siz nerelisiniz?
Giresun. Bak.
Fındığımız Giresun'da.
Öyle mi? <laughs> Gürsoylardan gelmiş, evet.
Bu değirmenimiz.
Değirmeni çalıştırıyor musunuz?
Tabii ki de.
Aa, ay ay ay, çok teşekkür ederim.
Kendimiz suyumuzu üretip kendimiz suyumuzu yapıyoruz aynı zamanda.
Çok güzel. Size de gerçek bir naile buldum. Serenti. Geçme tahtalardan. Serender Naili. Nali yazmışlar bunlar. İzmit'te Naile. Evet. Orijinal. Bakraç. İbrik. Yayık. Toprak kap. Kazan. Kazma. Kazma, toprak kap. Küp. Bakraç. <laughs> Sepet. <laughs> Orçay. Tüm çaylara bölüm vermişler ve değirmen. Çaykur satış ofisi. Böyle küçük küçük satış ofisleri yapmışlar. Çaykur. Bakalım. Çaykur, gurme çay, ele katlı çay, organik hemşin çayı. Evet. Tınsı çay.
İnşallah. Hoş geldiniz.
Hediyelik çaylar.
Seni 2 dakika bekleteceğim. Acelem var mı yoksa selam mı vereceğiz?
Ay, Rize çay hatırası. Menimiz, çayımız. <laughs> Şurada çay saati.
Buradan orada çekip sahile inilmiyor herhalde zannedersem.
Olsun, yine de bakalım. Denizi görmek güzel. Sonra yukarı çıkar çay içeriz. Sümela'dan sonra burası o kadar ferahlatıcı geldi ki. Halbuki Sümela daha güzel. Ama ferahladık. Anzel Bal Kooperatifi.
Evet.
Çay, Karali çay. Karali. Ata çay. Çaymer. Burası şeymiş, çocuk parkı gibi.
Şurada bak, şurada da.
Tulum Sanat Atölyesiymiş.
Evet.
Tam senin işler.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Evet.
Hassasiyet ihtiyacını tercih ettiği bir paket diyebilirim. 200 lira. Doğru. Gerçekten doğru söyledin. Ağzına sağlık. Beğenilmeyecek bir çay yok. Ben hep ne diyorum biliyor musun? Eğer Mayıs çayını beğenmezseniz genel hiçbir çayı beğenmemeniz gerekiyor. Çünkü biz tek tip olarak üretiyoruz.
Hı hı.
Sonra kendi içinde karıştırıp size satıyoruz. O yüzden Mayıs çayı benim için en güzel. Elek altından daha kıymetli mesela.
O çay tadı al.
Keyifli iç inşallah. Normalde 260 TL çuval hali.
Hı hı.
Sepetten verdiğim zaman 270 TL ambalaj falan oluyor diye. Sana 250'den veriyorum. Bir seferle mahsus. Gel sen benim abi, ben sana yapayım. Kullanıyorum. Bana ilk alan müşterine değil de bizim daimi müşterilerimize indirimini yap.
Evet.
O zaman da yapmak istiyorum yani. Çünkü benim müşterim zaten. Şu bitecek.
Şimdi buraya geldikçe bak başka bir şeye hiç gitmedik. Ben dedim buradan çay alacağım dedim.
İyi, ayağına sağlık. Açabilir misin?
Ne kadar çok çay çeşidi var.
Yani bu çay
Çuvaldan aldın. Mutfakta küçük bir kavanozu koyuyorsun. Örnek veriyorum. O çuvalın ağzını açık bırakırsan çayın çöp olmaya başlar hemen. Hemen ortam kokusunu çeker, işte baharatların kokusunu çeker. Evi paspas ediyor anne mesela. Hemen o paspas kovasının kokusunu çeker yani. Sadece dikkat etmen, ağzını kapat, hiçbir şey olmaz.
şey.